Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah nice sağlıklı yıllar içerisinde gençlerimize hizmet edebilecek imkanı ve fırsatı versin. Bu vesileyle sizleri burada eşim de bir öğretim üyesi, eşim ve milletvekili arkadaşlarımızla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli iradenin merkezi olan bu yüce mekanda sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. günde birlikte olmak, aynı duygular içerisinde Türkiye'nin geleceğine ilişkin fikirleri yeniden yaşamak için bir araya geldik. Öncelikle hepinize bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Sözlerimin hemen başında henüz 21 yaşındayken ve öğretmenliğine başlayalı da sayılı günler olmuşken Bismil'de şehit edilen Neşe Alten'i ve ardından yine Türkiye'de örnek öğretmenlerin, şehit öğretmenleri örnek olan Aybüke Yalçın evladımızı, gencecik yaşında hayattan koparılan Batman Kozluk'ta şehit edilen Aybüke öğretmeni ve onların şahsında bütün şehit öğretmenlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Ve onun Aybüke öğretmenin hepimize bir miras gibi bıraktığı o Magosa Türküsünde söylediği e, sözleri hatırlıyoruz. E, beni öldüren de yoktur din iman sözleri. Böylece terör örgütlerinin hem ülkemizi hem bölgemizi cehenneme çekiren bu maşaların bu ülkeye ne kadar büyük zarar verdiğini de bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Değerli dostlarım, değerli öğretmen kardeşlerim, öğretmenlik mesleğinin ne kadar kutsal olduğunu uzun uzun anlatmamıza gerek yok öğretmenlik azevel bakan beyin de dediği gibi aslında bir meslek olarak tanımlamak gerekirse Götenin dediği gibi öğretmenlik bir peygamberlik mesleğidir. Hazreti Peygamber ben size öğretmen olarak geldim, gönderildim diyor. Bu anlamda belki de mesleklerin en kutsalı ve sadece geçim temin etmek için ya da bir malişet olarak görülecek bir alan değil. Gerçekten ülkenin geleceğine ilişkin tohumların atıldığı en temel görevlerden birisi, en önemli toplumsal direklerden birisi olarak öğretmenlik mesleğini görmemiz gerekir diye hatırlatmak istiyorum. Bu çerçevede öğretmenler esas itibariyle ülkemizin, ülkemizin ikinci asrına ait en temel hedefimiz olan Türkiye'yi bütün dünya milletleri nezdinde sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye haline getirme mücadelemizin en temel ayaklarından birisinin eğitim olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla öğretmenler eğitimin yüzyılı olarak gördüğümüz Cumhuriyetimizin ikinci asrını inşa edecek en değerli sermayemizdir, en değerli varlıklarımızdır. Bu çerçevede Türkiye'nin geleceğini oluşturacak olan gençler için tabir caizse toprağa tohum eken ve ektiği filizleri de nasıl yetiştiğini görerek mutlu olan, memnun olan insanlardır öğretmenler. Ben Deniz'de birçok seyahate gittiğimizde Türkiye'nin dört bir tarafında çok farklı yerlere gelmiş olan öğrencilerimizle karşılaştığım zaman inanır mısınız? Sanki dünyalar bizim oluyor. O gençler artık tabii genç olmayı da biraz geçmişler. O evlatlarımızın artık Türkiye'de önemli işler yaptığını görmekte bizlere büyük bir mutluluk veriyor. Ayrıca öğretmenliği bir şekilde tanımlamak gerekirse Cumhuriyet tarihimizin en önemli mütefekkirlerinden ve özellikle eğitim alanındaki görüşleriyle hepimize ışık vermiş, yön göstermiş olan rahmetli Nurettin Topçu'nun sözü de felkalade anlamlıdır. Genç ruhları işleyen mahir ustalar olarak tanımlıyor öğretmenleri. Bu bakımdan öğretmenlik mesleğinin fevkalade önemli olduğunun altını bir kere daha çizim, çizmek isterim. Öğretmen homo, fober, homo olarak da ifade edilebilir. Yani insan yapan insandır öğretmen. İnsanı oluşturan, kişiliğiyle, kimliğiyle, bilgisiyle oluşturan en temel unsurlardan birisidir. Öğretmenler aslında toplumun ender rol modelleri olarak var olan kişilerdir. Hepimiz şöyle hayatımıza baktığımız zaman başta ilkokul öğretmenlerimiz ve ondan sonraki süreçlerde karşılaştığımız nice güzel öğretmenlerimizin bizlerin hayat tarzı oluşturmak bakımından güzel rol modeller oluşturduğunu, hala onlardan ahirete göçenleri rahmetle, şükranla, minnetle andığımızı, hatta hayır dualarımızın içerisinde öğretmenlerimizi geçmiş aile büyüklerimizden ayırt etmeden onlara hayır dualar ettiğimizi hepimiz biliyoruz. Bu anlamda gerçekten fevkalade önemli bir rol model olarak öğretmenlerin toplumda çok ayrıcalıklı bir yeri olduğunu ifade etmek isterim. Ayrıca öğretmen sadece eğitim alanındaki gelişmesiyle değil, öğrencilere küçük yaşlardan itibaren verdiği bilgiyle, beceriyle, dünya görüşüyle, ahlakla, faziletle toplumun içerisinde toplumun geleceğini inşa edecek kişileri yetiştirmesi bakımından da toplumun ana damarlarından birisi, sağlıklı bir toplumun ana direklerinden belki de en başlıcasıdır. Bunun için eğitim mesleğinin, eğitim alanının en değerli unsurlar, unsuru olan öğretmenlerimizi bir kere daha sizlerin şahsında saygıyla, minnetle selamlıyoruz. Hayatta olanlarımızla uzun ömürler diliyoruz. Hayatlarında ve mesleklerinde başarılar diliyoruz. Değerli kardeşlerim, değerli öğretmenler. Bugün gerçekten dünyada eğitim alanında da çok so çok konuşulan, çok büyük gelişmelerin olduğu bir alandır eğitim. Ben bir e, bu konuyla da ilgilenen birisi olarak size daha fazla şeyler söylemek istemem ama dünyada eğitim teknolojileri bakımından, eğitimin yaygınlaştırılması bakımından, okullaşma oranlarının yükselmesi bakımından fevkalade önemli bir noktaya geldiğimizi biliyoruz. Ama maalesef dünyada en büyük adaletsizliklerin, en büyük farklılıkların ve ayrımcılıkların olduğu alanlardan birisi de eğitim alanıdır. de bugün dünyada yine on milyonlarla sayıları ifade edilen mülteci çocukları maalesef okullarında olması gereken yaşlarda hayattan yoksunluk içerisinde her türlü zorluklar içerisinde hayatta kalma mücadelesi vermektedirler. Aynı şekilde savaş ve çatışma bölgelerinde yine sayıları on milyonlarla ifade edilen gencecik çocukların ellerine ufacık çocukların ellerine ölüm makinaları verilerek tabir caizse paralı asker gibi, lejyoner gibi savaş alanlarında sürüldükleri de bilinen bir gerçektir. Bu çerçevede dünyanın bazı ülkelerinde eğitim en yüksek standartlarda teknolojilerle sürdürülürken, mesela bilgisayar teknolojilerini biz gittik gördük o ülkeleri sizler de biliyorsunuzdur. Yani çocuklar sınıflara dahi sokulmadan bilgisayarlar üzerinden oyun oynar gibi en çağdaş eğitimler verilirken, Diğer tarafta dünyada yüz milyonlarca çocuğun elinde bırakın bilgisayar olmasını, bırakın okullarında akıllı tahtalar olmalarını, yazı yazabilecekleri iyi kötü bir kara tahtanın dahi olmadığı çocuklar vardır. Ellerine aldıkları bir takım bez parçaların üzerine defter olarak kullanan yine milyonlarca çocuğun olduğunu biliyoruz. Böylesine büyük bir haksızlığın, böylesine büyük bir dağıl dağılımın dünyada yaşandığı başka bir dönem olduğunu zannetmiyorum. Bu çerçevede ayrıca bir de buna savaşların, çatışmaların, işgallerin vermiş olduğu olağan dışı şartları da eklerseniz dünyadaki manzara fevkalade iç karartıcıdır. Bu vesileyle öğretmenler günü vesilesiyle özel bir tebriki, özel bir öğretmenler günü kutlamasını da Filistinli öğretmen kardeşlerimiz için yapmak zorundayız. Şu anda bu rakamlar elimdeki rakamlar Filistin Eğitim Bakanlığı'nın resmi rakamlarıdır. Dün itibarıyla. Dün itibariyle verilen bu rakamlarda sadece Gazze'de 3270 okul çağındaki çocuğun öldürüldüğünü kayıt altına almışlardır. Eğitimden bahsediyoruz, okullaşmadan bahsediyoruz, eğitim teknolojilerinden bahsediyoruz. Bu çocuklar okul çağında okullarında olması gereken çocukların başlarına evleri ve okulları yıkılmış ve sadece 47 gün içerisinde 3270 Gazze'li çocuk hayattan koparılmıştır. Eğitim çağındaki çocuk. Bunların 5311'inin de yaralı olduğunu, ne yazık ki yaralıların önemli bir kısmının da Gazze'den çıkarılamadığı için o belki de bu yaraların ağır yaralar haline döndüğünü biliyoruz. Ayrıca sadece Gazze'yi veriyorum. Aynı şekilde bu 47 gün içinde Batış şeriada da örneğin 25 okul çağındaki çocuk öldürülmüştür. Yine 250'ye yakın Gazze'li çocuk okul çağındaki çocuk yaralanmıştır. Ve bu ufacık çocukların 67 sanesi de korkak İsrail polisleri tarafından tutuklanmıştır. Değerli kardeşlerim. Bu rakamlar ben de dün gördüm ve tüylerim diken diken oldu. Onun için sizle paylaşmak istiyorum koca koca laflarla insanlıktan bahsedenler, koca koca laflarla uluslararası camiada bir takım afra tafrayla dolaşanlar şu rakamları önlerine alsınlar da insanlığın nasıl katledildiğini bir kere daha görsünler. Ayrıca Gazze'de bu katliamlar sırasında 190 öğretmen kardeşimiz şehit edilmiştir. Bu öğretmenlerden 487 tanesi yaralanmış, 40 öğretmen de Batı şeriada tutuklanmıştır. Yine çok çarpıcı bir örnek bu 47 günlük süre içerisinde okullar Gazze'de 6269 okula saldırıda bulunurmuş. Bu okullardan önemli bir kısmı yüzde 85'i tamamen yıkılmış bir kısmı da kullanılamaz hale getirilmiştir. Yine aynı şekilde bu süreçte Batı şeriada da 33 tane okul tahrip edilmiş, saldırılmıştır. 1750 öğretmen, gelinde bunları nasıl saygıyla selamlamayın. 1750 öğretmen de, Filistinli öğretmen de binaları yıkıldı ya da eğitim yapılamadığı halde ya başka yerlere öğrencilerini davet ederek eğitimlerine bombaların altında devam ediyorlar ya da bir şekilde imkanlar kurarak özel yerlerde öğrencilerini bir araya getirmeye gayret ediyorlar. Eğitimden bahsettiğimiz eğitimin dünya standartlarında ne kadar ileriye gittiğinden bahsettiğimiz bu dönemde inanın ki bu tablo fevkalade acı, üzüntü verici ve insanlık duygularını öldürdü, öldürüldüğünü gösteren çok elim bir tablodur. Değerli öğretmen arkadaşlarım, eğitim haddi sadece gençlerimize, çocuklara bir takım maddi bilgileri öğretmekten ibaret değildir. Eğitim aslında Hepinizin bildiği gibi sadece okullarda verilen bir e, işte bir öğreti de değildir. Beşikten mezara kadar devam eden hayat boyu şimdi diyorsunuz ya hayat boyu eğitim hayat boyu süren bir e, süreç olduğunu bir kere daha hatırlatmak isterim. Eğitim aslında toplumu inşa eden süreçler bütünüdür. Tekrar ediyorum. Eğitim toplumu inşa eden süreçler bütünüdür. Eğitim okumak bilmek ve anlamak gibi üç temel ayaktan oluşan bir bütün bir süreç olduğunu görmemiz gerekiyor. Okumak insanoğlunun insanlık tarihi boyunca en önemli vazifelerinden, işlerinden birisi olmuştur. Kimileri tarihi biliyorsunuz yazının bulunmasıyla başlatır. Ön, i̇nsanlar önce okumak, bir şekilde onları alfabeye dökmek ve bu alanda bir takım ilerlemeler kaydetmek için çok çabalar sarf etti. Çok asırlar bu uğurdaki okumayı gerçekleştirmek için ortaya konuldu. Sadece bir asır önceye gittiğiniz zaman Türkiye'de de önemli hususlardan birisi halkımızın okur yazar hale getirilmesi çabasıydı. Bugün çok şükür Türkiye'de okur yazarlık yani okuyup yazabilme yeteneğine sahip olmak artık bir mesele olmaktan çıkmıştır. Ama bizim çocukluğumuzda belki bizden önceki dönemlerde köye gelen bir mektubun ya da mektupların bir köydeki birkaç kişiden biri tarafından ancak okunabildiğini hatırlarsanız bu alanda önemli bir mesafe kat ettiğimizi görürüz. Ancak bugün okumak sadece önümüze konulan metinleri okumanın çok ötesinde anlamlar kazanmıştır. Örneğin medya okur yazarlığı, finansal okur yazarlık, görsel okur yazarlık, teknoloji okur yazarlığı ve dijital okur yazarlık gibi daha nice yeni okur yazarlık türleri postmodern dünyada yapılan gelişmeleri, elde edilen gelişmelerle başa çıkabilmek için gençlerimizi çok boyutlu bir şekilde yetiştirmemiz gerektiğini de bizlere bir ödev olarak önümüze koyuyor. Esasında bakarsanız okumayı ne neyi okumak lazım diye sorarsanız hayat boyu süren okumanın temel amacı kainat kitabını en güzel şekilde okumaktır. Okumanın bir diğer adı adımı onu tamamlayan bir başka adım ise bilmektir. İnsan sadece okuyarak bilmez. Bilmek için de başka yeteneklerin kazanılması, başka çabaların ortaya konulması şarttır. Öncelikle insanın nesneleri bilmesi, dünyayı bilmesi, evreni bilmesi, kendini bilmesi ve yaradanını bilmesi bilmek eyleminin en temel unsurlarıdır. Hani diyor ya Yunus İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, bunu hiç okumaktır. Bugün dünyada çok sayıda diploması olan birçok diplomalı cahilin olduğunu da her günlük hayat, günlük hayatımızda da defalarca görüyoruz. Dolayısıyla okumanın, bilmenin ötesinde insanın kendisini, evreni, nesneleri ve yaratıcıyı bilmesi de bu anlamda eğitimin en temel unsurlarından birisidir. İstediğiniz kadar dünyanın en büyük okullarından, en önemli okullarından insanları mezun edin. Ellerine en büyük diplomaları verin. En büyük imkanları önlerine sürün. Kendini bilmeyen insandan daha tehlikeli birisi dünyada yoktur. Kendini bilmekse bu eğitim çabalarımızın temel unsurlarından birisi olarak mutlaka görülmek mecburiyetindedir. Değerli öğretmen kardeşlerim, bu eğitim vesilesi sürecinin Üçüncü temel ayağı ise anlamaktır. İnsan okur, bilir ama anlamayabilir. Anlamak eğitim sürecini tamamlayan en değerli unsurdur diyebiliriz. Öncelikle insanın hayatın anlamını anlaması, varoluşun sırrını anlaması, bu anlamda insan, toplum, birey ve kainat dengesini kurabilecek bir dengeyi anlaması, kavraması, özümsemesi bütün bilgilerini tamamlayan eğitim süreçlerinin en üst noktasıdır. Bu çerçevede okumak, bilmek ve anlamak ekseninde eğitim sistemimizi yeniden değerlendirmek, yeniden gözden geçirmek ve sadece kuru bilgi sahibi değil, aynı zamanda ilim ve irfan sahibi nesilleri de yetiştirmek boynumuzun borcudur. Çünkü artık kuru bilgiyi öğretmek için belki bir müddet sonra öğretmenlere bile ihtiyaç kalmayacak. Yapay zeka vasıtasıyla dünyada üretilmiş ve üretilecek bütün bilgilerin insanların önünde olacağı günler çok yakındır. Artık dünyanın birçok okulunda belki de onlarca yüzlerce öğretmenden ziyade yapay zeka üzerinden elde edilen bilgiler üzerinde çocuklar derslerini ikmal edecekler. Ama peki çocuğa okumayı, bilmeyi ve anlamayı kim nasıl öğretecek? Esas eğitimin püf noktası burasıdır. Bunu inşallah en güzel şekilde değerlendirerek eğitim sistemimizin ilim, irfan ve hikmet ekseninde şekillenmesini sağlamak, başta Milli Bakanlığımız olmak üzere, başta öğretmen camiamız olmak üzere hepimizin ortak sorumluluğudur. Son olarak şunları da söyleyerek sözlerimi kapatmak isterim. Öğretmenlik mesleğine dair birkaç tane hususu başta kendim olmak üzere hepinizi hatırlatmak isterim. Bunlardan birincisi Hz. Ali Efendimizin sözüdür. Çoğumuzun bildiği çocuklarınızı sizin yaşadığınız çağa göre değil, onların yaşadığı çağa göre hazırlayın. Bilginin bu anlamda ileri görüşlü bir bilgi olması, bundan sonraki dönemlerde nasıl bir dünyanın yaşanacağı ve bu dünyanın ihtiyaçlarının neler olacağı üzerinden gençlerimize onların büyüyecekleri, onların yaşayacakları ve onların söz sahibi olacağı döneme ilişkin bilgileri demin söylediğim çerçevede vermek mecburiyetimiz vardır bir. Bunu fevkalade önemli bir tabir caizse mesleki ödev olarak da önümüze koymamız lazım. İkincisi ise büyük bir siyasetname olan Zade'nin ahlak alayisinde ifade ettiği erdemli yöneticileri erdemli öğretmenler yetiştirir. Erdemli öğretmen, öğretmen iyi olursa öğrenci de iyi olur. İyi öğrenci de öğretmeni yetiştirir diyor. Buradaki döngüyü yeniden güçlü bir şekilde ele almak, toplumun erdemli hale gelmesi için mücadele verirken gerçekten yöneticileri de eğitenlerin öğretmenler olduğu gerçeğinden asla uzaklaşmamamız gerekir. Yine aynı şekilde Üçüncü olarak ifade edeceğim husus, öğretmenler camiamızın, milliyetim camiamızın özellikle önümüzdeki 10 yıllarda giderek daha fazla hızlanacağını gördüğümüz hayatın hızına karşı hazırlıklı olmasıdır. Öğretmenler bugün artık dünyanın her yerinde en uç noktadaki bir gelişme, üç bilemediniz iki üç saniyede hemen önümüze gelebiliyor. Gençlerimiz bilgiye ulaşmak ve hatta bilgiyi yorumlamak bakımından İtiraf edelim ki bizden çok daha ileri, çok daha hızlıdırlar. Öğretmenler camiamızın bu anlamda gençlerin hızına yetişmeleri ve hatta onlardan daha hızlı bir şekilde hareket ederek onlara gerçekten ihtiyacı olan bilgileri sunabilme kabiliyetine sahip olmaları gerekir. Bunun için de Bakanlığımızın önemli çabalarından birisi olduğunu biliyorum. Ama önümüzdeki dönemde yoğunlaşmamız gereken hızı yakalamak bakımından yoğunlaşmamız gereken alanlardan birisi yeni eğitim teknolojilerinin dünyanın en ileri ülkelerinden birisi olan ülke olarak Türkiye'nin birkaç yıl içerisinde bu noktaya getirilmesidir. Ümit ediyorum ki yeni eğitim teknolojilerinin en iyi şekilde kullanılmasıyla birlikte eğitimdeki hız da gerçekleşmiş olacaktır. Ayrıca dördüncü olarak şunu söylemek isterim ki her eğitim sisteminin bir fikri müdiri olmak zorundadır. Bunu da altın bir kere daha tekrarlıyorum. Her eğitim sisteminin bir fikri müdiri olmak zorundadır. Evet dünyayı tanıyacağız. Dünyada ortak şeyler var ama milletlere hasta özel şeyler var. Her milletin kendi değer yargıları, kendi medeniyet ölçüleri, dünyaya bakışı, bütün bunlar içinde bizim gençlerimizi bu anlayış içerisinde eğitim sistemimizin fikri müdiri, eskilerin tabiri, yeni tabiri paradigma. Yeni bir paradigmayla hareket etmek mecburiyeti, özgün bir paradigmayla hareket etme mecburiyeti vardır. Bu hiç şüphesiz gençlerimize özgür düşünceyi, sorgulamayı, kendilerini sürekli geliştirme kabiliyetini öğretmesi gerekir. Taklitten, her türlü taklitten ve her türlü tekrardan uzak bir anlayışla yetişmelerini temin etmeseleri gerekir. Ama Hepsinden önemlisi, sorumluluk sahibi, ideal sahibi, gaye ve disiplin sahibi gençler olarak yetişmesini sağlayacak bir fikri müdire, bir paradigma ihtiyacımız vardır. Demir rakamları verdim, Filistin'deki rakamları. Herhalde bugün itibariyle Filistin'de sayılan, maalesef sayılamayan çok sayıda şehit olduğunu tahmin ediyoruz. Herhalde 16-17 bin seviyesinin çok üstüne çıkacaktır. Soru şu, bu ölüm makinalarını yapan insanların hepsi, bu ölüm makinalarını kullanan insanların hepsi dünyanın en iyi okullarında okudular, en iyi diplomalarını aldılar, en iyi eğitimlerini aldı, aldılar. Eğer bir eğitim sistemi insaf nedir öğretmiyorsa, insanlık nedir öğretmiyorsa, vicdan nedir öğretmiyorsa, yardımlaşma nedir öğretmiyorsa, dayanışma nedir öğretmiyorsa, başkalarına karşı iyilik yapmak nedir öğretmiyorsa, toplumsal tesanütü, birliği, beraberliği öğretmiyorsa ben ne yapayım öyle eğitim sistemini? İşte diplomalı cahiller diyorum ama sözümü bir adım daha ileriye götürüyorum. Bugün dünyada çok nitelikli diploma sahibi zalimlerin de olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla sadece eğitim, sadece diploma sahibi olmak, sadece belli okulları bitirmiş olmak bir mana ifade etmiyor. İnsanlık mektebinden mezun olmayı başaramayan hangi mektepten mezun olursa olsun insanlık tarihinde bir hiç mesafesindedir. Bunun için bizim eğitim sistemimizin mutlaka bir paradigma içerisinde özgün, milli, insani bir paradigma içerisinde hareket etmesi şarttır. Ümit ediyorum ki gençlerimizi bu şekilde yetiştirmeye devam edeceğiz. Gençlerimizin bu özelliklerini artırmaya devam edeceğiz ve önümüzdeki yüzyılda dünyada etkili bir Türkiye'nin öncüleri olacak genç nesilleri başta siz öğretmen kardeşlerimiz olmak üzere hep beraber yetiştirme bahtiyarlığına ulaşacağız. Bir kere daha 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Az evvel de ifade edildiği gibi her gün öğretmenlerin hatırlanması, her gün öğretmenlerin ortak bir günü olarak kabul edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Her birinize mesleğinizde, hayatınızda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Biz öğretmenler gününüzü tebrik ederek geldiğiniz için teşekkürlerimi bir kez daha ifade ediyorum. Saygılarımla. Sayın başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendisini yüksek müsaadeleriyle hediye takdimi için bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz Sayın Başkanımıza. Bu hediye takdim töreninde eşlik etmek üzere kendisi de bir eğitimci olan Sayın Halım Efendi'yi de sahneye davet etmek istiyoruz. Kendisinin de öğretmenler gününü kutluyoruz ve günün anısına hediyesini takdim etmek üzere Milliyetin Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'i de sahneye davet ediyoruz. efendim Sayın Bakanımız Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza günün anısına Hoca Ahmet Yed